Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir oyun daha oynayacağız her zamanki gibi. Bunda 4 maddemiz olacak. Hiçbir şey yapma, yala, ısır ve ye o maddeleri.
Ye.
Bir de burada sayılar var. Bu tabaklara şey yaptığımız gibi, astığımız gibi.
Evet.
Çekeceğiz ve çıkan sayıyı alacağız ve bunlardan çekip ne çıkarsa yapacağız.
Evet.
Oyunumuza başlayalım.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar şimdi dersiniz bunlar niye var? Ben hemen anlatayım. Bıldırcın koyduk. Bıldırcını iki kişi seviyor, iki kişi sevmiyor. Sevmeyene çıkarsa diye su içe diye koyduk. Bunları da bıldırcını bunun içine kırarız diye.
Yani sevdiğiniz şeyler de var, sevmediğiniz şeyler de var.
Evet. Evet.
İnşallah Defne'nin sevmediği, Rüzgar'a Rüzgar'ın sevmediği, Nehir'e Nehir'in sevmediği. Derin zaten her şeyi seviyor. O yüzden problem yok. Hadi bakalım.
Başlıyorum. İlk ben başlayayım arkadaşlar.
İlk sen mi başlıyorsun? Nehir bir numara çekiyor. Kaç numara Nehir Hanım?
2 numara çıktı.
Gösterir misin Nehir Hanım?
Pardon. 2 numara.
Evet, 2 numara çıktı. 2 numarada ne var? Şimdi açıyoruz.
Bir dakika. İlk önce tamam.
Daha koymuyoruz oraya.
Evet.
Şimdi seçelim.
Ama
Ben bakmadan seçeyim çünkü üstünde.
Herkes bir tane çeksin.
Ben bakmadan seçiyorum.
Evet, Derin de çekiyor.
ben de bu kaldı.
Evet. Evet, şimdi hayır, tamam.
Ben göstereyim isterseniz.
İçinde ne var önce onu öğrenelim. Bakalım önce içimizde ne var?
Nesquik var.
Nesquik güzel bir şey çıkmış.
Evet. Bana hiçbir şey yapma.
Bakalım Nehir Hanım
Tahlissiz.
Yala.
yala.
Ye.
Tersini dönder Rüzgar Bey.
Ay ye.
Derin ısır.
Isır.
Isır çıktı. Şimdi getiriyoruz. Kime ne çıktıysa sıra. Defne ne çıktı?
Yala. <laughs>
Yala.
Tamam onu.
Yiyebilirsin. Problem değil. Yiyebilirsin. Tamam. Sevdiğin şeysi yiyebilirsin.
İlk derin yapıyor ama. Isırıyor.
Derin yedi zaten.
Ben de
Derin için problem yok. Kaldırıyoruz onu kenara, bu başa koyuyoruz Nehir Hanım.
Arkadaşlar çünkü şimdi de
Efendim Derin?
Sıra arkadaşlar.
çıktı.
Sen sevdiğin bir şey değil mi?
Evet.
Şimdi sıra
Ay sayılar
Şimdi ben çekiyorum arkadaşlar.
çekelim Defneciğim.
Çektim. 10 numara 5. 10 <laughs> numara tabii.
10 numaralı kutumuzda ne var? Şimdi onu bilmiyorlar. Şimdi çekiyorsunuz. Önce kuramızı çekiyoruz. Bakalım kime ne çıkacak. Yine bakma.
Ben dalmışım.
Ben bunu
Herkes bir tanesini alıyor.
Ben de şunu alayım.
Bakalım. Evet.
Göstereyim. Yala.
Yala.
ye.
Ye.
Hiçbir şey yapma.
Hiçbir şey yapma.
Durun arkadaşlar.
Isır. <laughs>
Isır.
Yine açıyorum.
Derine ısır çıktı. Açıyoruz.
Ve tereyağı.
Tereyağı çıktı.
Ben yalayacağım.
Defne sevmediği bir şey çıktı.
Yalıyorum.
<laughs> Sen hiçbir şey yapma. Seninki?
Hayır, ben yala çıktı bana.
Evet.
Çok ısırmasam olur mu?
Defne yiyorsun. Hayır, ısıracaksın.
Çok ısırmasam.
Isır ısır ısır. Hayır, yiyeceksin.
Yala. Hadi yala.
Evet, tereyağı.
Çok fazla yedi arkadaşlar.
Derinde.
Derin de ısırdı arkadaşlar daha.
Sen çok yaptın.
Derin. Derin zaten ısırmasına gerek yok. Yiyor derin.
Tamam yiyor onu ye.
Evet. Tereyağı ye. Aa, koy ağzına, bir şey olmaz kızım. Seviyor zaten her şeyi.
Rüzgar sende sıra.
Şimdi sıra Rüzgar'da.
Su.
Su.
Defne yapsın arkadaşlar.
Çok kötü.
Sen iç. Ay sen şey yap.
Ay. Şimdi Rüzgar Bey çektin, kaç numara?
Kaçmış? 9 numara.
9 numara. Nehir Hanım bütün kutuları yanaştırır mısınız?
Ay.
İlk önce bir seçelim.
9 numara. Bakalım, çekin hemen, şimdi çekiliş yapıyoruz.
Ben bunu aldım.
Herkes bir tane çekti. Açıyoruz bakalım neymiş?
İnşallah yiyeceğim.
Ye!
Nehir'e ye çıktı.
Yala!
Isır.
Yala!
Isır, yala, derinime hiçbir şey çıkmadı. Hadi bakalım kutumuzda ne var?
Şanslıyım.
Kutumuzda ne var?
İlk siz görün arkadaşlar. Biz görmeyelim.
Açıyor. Ne çıktı?
Marul!
Marol çıktı. Göbek salata çıktı aslında, göbek.
Ben de yiyebilir miyim ya?
Yiyebilir. Derin yemek istiyormuş.
Çok güzel.
Al o zaman sen bunu ye arkadaşlar.
Tamam yesin. Derin aslında hiçbir şey yapma çıktı ama Derin Hanım yiyor.
Ben de kim ister? <laughs> Rüzgar.
Kim yalıyordu?
Ben yaladım arkadaşlar. Ben de yiyorum arkadaşlar.
Evet.
Ben de ısırıyorum.
Yiyor. Sen de ısırıyorsun. Evet tamam.
Sen onu ye istersen.
Evet, güzel şeyler güzel olunca Defne Hanım güzel şeyleri böyle.
Sıra derin. Sen çek bir tane. Ver.
Şimdi sıra Derin'de.
Ben yalamıştım neyse.
Rüzgar Bey, Derin Hanım'a yardımcı olur musun?
Derin.
Aa!
Kaç?
4 numara.
4 numara çıktı. 4 numarayı çekiyoruz.
Açıyorum. Daha açmadım.
Bir saniye.
Bir dakika.
Önce çekilişimizi yapalım.
Bana yala çıktı arkadaşlar.
Nehir Hanım'a yala.
Bana bir şey yapma.
Gene ısır arkadaşlar.
Isır, ye ve derine hiçbir şey yapma ama.
Ye. Ayna çıktı gene arkadaşlar.
Evet. Bakalım Derin sevmi. Derin ne çıktı? Derin açıyor, açıyor.
Ya sevmem bunu ama yerim.
Yeşil soğan.
Yeşil soğan. Rüzgar sana ne çıktı?
Bana ye çıkmıştı evet.
Ye. Rüzgar yiyor. Zaten yeşil soğanı çok seviyor. Defne sana ne çıktı?
Isır.
Isır. Defnesi çok sevmiyor.
Ben de yalıyorum.
Ben seviyorum ya.
Seviyorsan tamam.
Rüzgar bitirdi arkadaşlar.
Ben de yalıyorum.
Sen de yalıyorsun.
<laughs> Yemek
Yeter.
Tamam.
istiyorum.
Evet tamam, yiyebilirsin. Seviyorsan yiyebilirsin.
Evet şimdi Neşir'de.
Burada önemli olan sevmediğiniz şeyi size yedirmek.
Ben Meksika seçerim.
Evet.
Çok şanslıyım.
Efendim?
Meksika seviyorum.
Hangi numara çıktı?
Evet, seviyormuş.
Meşgul.
Ne çıktı Nehir?
12 numara çıktı arkadaşlar.
12 numaralı kutumuzu çekiyoruz.
Evet seçin. Şuradan arkadaşlar.
Seçin. Herkes bir tane seçiyor.
Derin 2 tane seçtim yani.
Evet.
Hayır ben ya.
Geçti arkadaşlar.
Nehir'e yine ye çıktı. Defne sana ısır çıktı.
Isır Defne.
Rüzgara hiçbir şey.
Şunu ye.
Yala çıktı derine. Bakalım. Açalım ne çıktı? Salatalık.
Salatalık öyle yiyeceğim.
Ya ben yemek istiyorum ya.
Tam derine verebilirse. Herkes birer parçasını alabiliyor.
Ben yiyeyim mi?
Evet. Güzel şeyleri derinimiz yiyor zaten.
Bana da su çıktı.
Yiyeyim amca.
Rüzgar sen?
Sen bir yemek istiyorsan ye.
Hiçbir şey.
Tamam ye.
Hah.
Amca yiyeyim mi?
Yiyebilirsin aşkım.
Aa.
Defne sende sıra.
Derin zaten burada ne varsa 12 tane kutumuz var. 12'sinde de herhalde hepsini yiyecek zannedersem.
Hadi çekelim arkadaşlar.
Yiyecek misin Derin? Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Defne çekiyor. Sıra Defne'de.
8 numara.
8 numara kutuyu alıyoruz. Şimdi ne yapıyoruz bakalım. Herkes bir kağıdını çekiyor. Bakalım ne çıktı.
Al. Ben. Isır çıktı arkadaşlar.
Yeme çıkmasın.
Nehir'e ısır.
Hiçbir şey yapma arkadaşlar.
Hiçbir şey yapma.
Yala. <laughs> Ay.
Yala çıktı. Ye. Derin yiyecekmiş. Derin.
Ye.
Zaten yiyorsun. Bakalım ne çıktı derine.
Açalım.
Aç.
Şanslıyım.
Şanslı mısın?
Şanslıyım.
Evet.
Domates.
Domates.
Kafamı vurdum.
Olsun.
Yalayacağım.
Domates.
Ben yiyebilir miyim?
Derin yiyorsun sen. Derin yiyorsun.
Evet.
Derin domates hiç sevmiyor ama bak yiyor.
Ben yiyebilir miyim?
Yiyebilirsin.
Seviyorum amca.
Hiçbir şey yapmak istemiyorum.
Seviyor musun aşkım?
Evet.
Evet seviyormuş.
Bana ısır çıktı ama ben yedim.
Hepiniz <laughs> bak sevdiğiniz şey olunca nasıl yiyorsunuz? Şimdi tekrardan sıra Rüzgar Bey'de. Nehir'cim o kutuyu ayırıyorsun hemen. Çekiyorsun Rüzgar'cığım. Kaç numaralı bir kutu geldi sana?
7 numara.
7 numara.
7 numarayı alıyoruz. 7 numara. Önce
Dur. Hayır.
Pardon.
evet bakalım ne çıkıyor? Evet bakalım. Hemen çekiliş yapıyorsun.
Ben bu kaldı arkadaş.
Isır.
Isır.
Yala.
Ye.
Ye.
Hiçbir şey yapma.
Yala, hiçbir şey yapma. Ben gördüm.
Ye.
Kutuyu açıyoruz şimdi ne çıktı?
İnşallah bıldırcın. Yes.
Evet, bıldırcın yumurtası çıktı.
Bıldırcın. Yes.
Ben yalıyorum.
Derini görüyor musunuz? Defne yememek için, Defne ile Derin kardeşler.
Ama şimdi yalayacağım. Hayır, ben ısırıyorum.
Defne yememek için çırpınıyor. Derin de yemek için çırpınıyor.
Ben nasıl ısıracağım bunu? Bir dakika.
Bunlar da kardeş.
Tut kaşığını. Bir dakika Rüzgar, tut kaşığını.
Efendim? Nehir ablası yapsın.
Ben bunu seçtim. Olmaz.
Hayır, Derin dur dur.
Evet, bıldırcın yumurtası ne yapıyorsunuz? Bakın kırıyorlar.
Tam elinde kalsın.
Gördüğünüz gibi bıldırcın yumurtası kırılıyor.
Yala sen şimdi onu. Ben sana yala çıkmadı mı?
Kim yiyecek? Evet, kim yiyor?
Doğru. Sana ısır çıktı.
Kim?
Evet.
Evet, kim yiyor?
Derin şunu bir tutar mısın?
Ben ısırıyorum derim yiyecek.
Tut.
Tamam, o tadına, sen de tadımlık yap Rüzgar. Sadece tadına bak, Derin yesin.
Derin sana da şimdi.
Tamam, Rüzgar tadına baktı.
Ben onun
Derin şimdi hayır
Aç.
yiyemiyorum.
yiyeceksin. Ne demek ki? Yut, yut, yut. Oh, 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 oh. Afiyet olsun. Hemen üstüne de su içiyor Derinimiz.
Bana ısır çıktı, ben ısırıyorum arkadaşlar.
Onu ye bence direkt.
Evet, bir Nehir kırmışken yiyorsun.
Bu temiz.
Nehir kırmışken yiyorsun. Bıldırcın yumurtası günah.
Bunlar
Evet, Nehir de yedi. Evet, şimdi bıldırcın yumurtasını
şöyle alalım.
Bana bravo.
Defne zaten istemiyordu ve ona... Şimdi sıra kimde?
Evet Derin.
Derin sen çekiyorsun şimdi kızım. Acele ediyoruz.
Hadi.
Hemen hızlı, çok çok hızlı, zamanımız azalıyor.
11 yaptık mı? Hayır.
Pardon, 2 tane aldım.
Bir tane Derin kaç numara?
2.
11.
11. Şu hayır bu. Bu geldi. Bunu hemen çekiyorsun.
O değil, 2 dedi, 1 aldı.
11. 11 bakalım. Hemen çekiliş yapıyoruz.
Bir dakika Derin.
Aldım.
Hemen sırayla açıyorsun. Nehir Hanım ne çıktı?
Hiçbir şey yapma.
Hiçbir şey yapma. Defne ne ya? Isır.
Yala.
Yalla. Derine de ye.
Ye. Bir şey diyeceğim.
Hadi açıyor musun?
Pardon, özür dilerim.
Açıyorsun Derin. Bakalım ne yiyormuşsun.
Ay. Yes.
Ya ama arkadaşlar.
En sevdiğim.
Ne çıktı?
En sevdiğim.
Top cake.
Top kek çıktı.
En sevdiğim.
Brownie, brownie, brownie.
Sen zaten her şeyi seviyorsun.
Ben yalıyorum.
Derin, senin sevmediğin hiçbir şey var mı?
Var.
Ne mesela sevmiyorsun?
Ben yiyorum. <laughs>
Ağzına maşallah.
Ondan sonra
Hadi üstüne hemen derine bir su veriyorsunuz. Derin su içiyor. Nehir Hanım, Nehir'ine hemen suyu gönderin. Biraz su içsin ki kızım yutsun.
Bak, derin koy buraya.
Yarışmamız devam ediyor. Acele ediyorsunuz. Şimdi hemen sıra kimde?
Ben de.
Nehir Hanım hemen çekiyor. Çekiliş yap Nehir Hanım. Hemen hızlı bir çekiliş yapıyoruz.
Ne ya?
Kaç çıktı?
Açamadım. 5 numara çıktı arkadaşlar.
5 numara. Hemen 5 numarayı alıyorsunuz. Hemen çekilişleri yapın. Karıştırın Rüzgar. Bakalım. Çek, hemen hepsi birer tane çekiyor.
Bana ısır çıktı arkadaşlar.
Nehir'e ısır.
Hiçbir şey yapma.
Yala.
Yala. Hiçbir şey yapma.
İlk defa yalan.
Rüzgar'a, derine yine ye çıktı. Derin maşallah hep yiyecek çıkıyor.
Patlıcan çıktı.
Patlıcan. Derin patlıcan da yiyorsun.
Bana ısır çıktı.
Ya ben yemeyeyim.
Ama çıktı.
Bana yala. Ha.
Ne?
Bana yala çıktı.
Evet.
Ben çok şanslıyım, hiçbir şey yapma.
Patlıcan.
Ben keyfime bakarım.
Ye. Derin yiyorsun. Yiyorsun. Evet. Baktım ne kadar yedin. Evet. Derin yedi. Bakın görüyor musunuz?
Bu arada arkadaşlar şöyle bir hatırlatma yapayım. Ablamla ben önceki videoda patlıcanın tadına bakmıştım.
Evet. Size Nehir patlıcanı seviyormuş. Hemen çekiyoruz. Sıra Defne sende. Tekrardan devam ediyoruz.
Bir dakika. Wow, 3 tane kalmış arkadaşlar.
Bir dakika, daha kaçmıyoruz.
Allah. Buna.
Evet.
Kaç?
Kaç çıktı Defne Hanım?
3 numara.
3 numaralı kutumuzu alıyoruz.
3 numara buyurun.
Hemen çekiyoruz. Bakalım ne çıkıyor?
İnşallah iyi çıkar.
Ne çıktı?
Ne çıktı?
Çıkmadı.
Derin ısır.
Isır çıktı. Yala.
Derine yala çıktı.
Hiçbir şey yapma.
Yeah.
Ye. Bakalım ne çıktı?
Ben açabilirim.
Evet. Defne Hanım hemen acele açıyor.
Ya derin seçmiyorsun.
Bakalım.
Turşu.
Turşu.
Ben yemiyorum.
Aa, ben yiyorum.
Evet.
Ben yiyemiyorum.
İki tane alsam.
Evet. Yiyebilirsin.
Bir tane.
Hemen acele yiyorsun. 2 tane.
Ama bir tane.
Bir tanesini rüzgara ver, bir tanesini rüzgar yesin. Evet.
İçime gitti ya.
<laughs> Hadi yiyorsun acele derin acele.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hemen çekiyorsun Rüzgar, sıra sende. En son kutu
Bir yala 6 çıkacak mutlaka. 6.
6 numara. Evet 6 numara. Hemen çekilişimizi yapıyoruz. Ne çıktı?
Ben alayım.
Bana yala çıktı.
Yala.
Hiçbir şey yapma.
Defne hiçbir şey yapmıyor.
Isır.
Isır ye. Yine derine ye çıktı. Derin.
Ya hep her gün mü çıkacak?
Evet hep sana ye çıkıyor. Rüzgar açıyor.
Limon.
Limon.
Hiçbir şey yalayacağım.
Defne. Derin.
Deri.
Efendim.
Ya.
Amca bir şey diyebilir miyim?
Ben limon tadına bakmak istiyorum.
Tamam.
Hiçbir şey çıkmadı ama yiyebilir miyim?
Derin yiyor. Derin limon yiyormuşsun.
Yiyebilir miyim?
Yiyebilirsin aşkım.
Ben yalıyorum.
Yine de seviyorum.
Evet ye.
Bana ısır çıkmıştı.
Tamam.
Ben yaladım arkadaşlar.
Ağzıma damlamıyor.
Tamam.
Yaladım.
Tamam. Tamam yedin mi derin? Tamam.
Bana hiçbir şey yapma.
Tamam. Son kutuyu da hemen açıyoruz. Önce kuru tam çekmenize gerek yok. Son numaramız kaldı.
Evet. O da bir derin olabilir.
Hemen, tam çekmenize gerek yok.
Ben alacağım.
Rüzgar Bey kartları dağıtın.
Bana ye çıktı.
Kartları dağıtıyorsunuz.
Ye çıktı arkadaşlar.
Ye çıktı Nehir Hanım'a.
Isır çıktı. Bir tanesi Rüzgar'ın, bir tanesi Derin'in.
Ay ay Şey yapma çıktı derine.
Yala. Defne, Derin sana hiç.
Ben yemek istiyorum.
Bakalım Rüzgar, hemen açıyorsun kutunu. Bakalım ne çıkacak.
Ben yiyeceğim.
Kırmızı biber çıktı.
Bana Ben yiyeceğim.
Ama
Evet.
Ben yiyeyim.
Evet, yiyebilirsin hadi kızım.
Bana yala çıktı.
Evet arkadaşlar, hemen yiyorsunuz. Evet, hepsinin sevdiği şeyleri koyduk. Bu yarışmanın daha değişiklikleri var. Onları da yapacağız sizlere. Burada amaç eğlence. Artı yemedikleri şeyleri çocuklar bu yarışma sayesinde yemeye başladılar. Şimdi kapanış yapıyoruz. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Kapanış yapın.
Abone olmayı, like atmayı, birbirinize önermeyi unutmayın.
Like atmayı, birbirinize önermeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Sizi çok seviyoruz. Bye bye.
Evde kalın, hoşça kalın.